Hepinize kocaman bir günaydın. Canan Karatay diyetinin birinci günündeyiz. Sabah 9'da kalktım ve hemen bir bardak dolusu limonlu su içtim. Hemen ardından yarım saat sonra da Türk kahvesi yaptım. Onu da içtim. Gelelim kahvaltı hazırlığımıza. Kahvaltıda 2 adet yumurta haşladım. Yarım domates doğradım. Yarım da salatalık doğradım ve 2 adet de biberim vardı. Onları da doğradım. Canan Karatay diyor ki en faydalı meyve zeytindir diyor. Doğal olarak zeytinde sınır yok. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Bir kalıp, yani avuç içi kadar peynir tüketebiliyorsunuz. Ezine, tam yağlı, hangisini seviyorsanız siz o şekilde koyabilirsiniz. Bu kadar zeytin koyuyorum. Birazcık ceviz içi, bir yarım adet de eriğim vardı. Onu da ekledim. Bu arada 20 aylık kızımın kahvaltısını da hazırlıyorum. Ona da birazcık domates doğruyorum. Birazcık da salatalık doğruyorum. Hemen ardından 3 top peynir koyuyorum. Birazcık zeytin. Bir adet de yumurtası var onun. Yumurtayı da ekliyorum. Yumurtayı da ekledikten sonra birazcık da muz koyuyorum. 3 dilim kadar ve birazcık da ceviz koyuyorum ve onun kahvaltısı hazır. Bazen yiyor, bazen yemiyor, bazen yarısını yiyor. Bakalım bugün ne kadar yiyecek. Akşam yemeğine geçiş yapıyorum. Ben sabah kahvaltısını saat 12'de bitirdiğim için öğleye atlıyorum. Bu yüzden de direkt akşam yemeğine geçiş yapıyorum. Siz öğle yemeğini de yiyebilirsiniz. Çünkü Canan Karatay önerdiği 3 günde 3 öğün yemek yemek. Öğünlerimizin arasında mutlaka 4 saat olmak zorunda. Bu arada ben bir adet kuru soğanı doğradım ve tavayı ocağa alıyorum. Bir adet doğramış olduğum kuru soğanı tavaya ekleyerek iyice kavuruyorum. Ardından 4 adet kabağım var. Kabağın kabuk kısımlarını alıyorum. Çok derin olmayacak şekilde, çok da ince olmayacak şekilde ay ay şeklinde doğruyorum. Doğramış olduğum kabaklarımı da soğanların üzerine ekliyorum ve bir turda o şekilde kavuruyorum. Yarım çay bardağı da bulgurum var. Onu da ekliyorum. Bir tutam dereotum var. Onu da ekledim ve birazcık tuz ekleyip yaklaşık ağır ateşte, kısık ateşte 10-15 dakika pişirdim. Benim bir günlük öğünüm bu şekildeydi. Günde 2,5 litre su içmeye özen gösterin lütfen. Akşam yemeğinin yanına da bir adet zeytinyağlı tavuk kızarttım. Birazcık da yoğurt, muhteşem oldu. Kalın sağlıcakla.